Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bir Fatiha, üç İhlas Resulullah Efendimiz'e hediye ve rabıta. Peygamber Efendimiz Miraç gecesinde yatsıdan sonra süt içmiştir. Siz de yatsıdan sonra şifa niyetiyle süt için. Ailenize içirin. Komşu ve camide süt ikramında bulunun. Allah'ın dünyada ilk ikramı süttür. Süt kardeşliğiyle sütün manevi yönü vardır. Herkese sütü sevdirin ve teşvik edin. Gıdalarınızı sağlam tutun. Hem yiyecek hem içecek yerine geçer. Kalsiyum eksikliğinden birçok hastalıklar ortaya çıkmaktadır. Peygamber Efendimiz her gece teheccüde süt içmiştir. Unutulmuş bir sünneti tatbik edin. Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri namazlardan sonra 3 kez okunmasını tavsiye etmiştir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin bi adedi kulli dain ve devain ve barik ve sellim ve aleyhim tesliman kesira. Bu salat özellikle bulaşıcı hastalıklardan korunmada tecrübe edilmiştir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbel kulübü ve devaiye ve afiyetil ebdani şifaiye ve nurul ebsari ziyaiye ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellim. Aziz ve muhterem Müslüman kardeşim, elinden geldiği kadar Peygamber Efendimiz'e salatü selam getir. Salatü selam okuyanlar hastalık yüzü nedir bilmezler. Çünkü hastalığın kimden geldiğini ne yaparlar, idrak ederler. Hevasını, nefsini arzulayan, kendisine ilah edinen kimseyi gördün mü? O halde vazifen sadece tebliğ iken onun üzerine sen mi vekil olacaksın? Furkan Suresi 43. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Mevla Teala'ya kavuşmanın tek çaresi ameli salihtir. Tevhide inanırsa insan, taat ve ibadette Rabbine yönelir. Kendini Rabbinin vekili bilir. Mütevekkili Rabbinin emrine uygun hayat levazımlarını avlar. Allah'ın hüküm ve takdirine inanan kederden selamet bulur. Kaziyesinin hükmünce avlaması anında sebeplerin aleyhine gelmesiyle av da olsa yahut sebeplerin lehine gelmesiyle avcı da olsa rahata kavuşur. İç huzuru bulur. Dünya sebeplerinden biriyle Müslüman kardeşine muhalefet etmesiyle tefrikaya girmez. Mevla Teala'ya kavuşmanın tek çaresi <coughs> ameli salihtir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Elhamdülillah. İnsanlar üzerine yağmuru bol ama verimi az aldatıcı yıllar gelecek. O dönemde yalancı adam tasdik edilecek, doğru adam yalanlanacaktır. Hain adam güvenilir, güvenilir adam da hain olarak kabul edilecek. Kamuoyunda Rüveybıda söz konusu olacaktır. Rüveybıda nedir?
Bida nedir diye sorulduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önemsiz ve bilgisiz insanların kamuoyu oluşturmasıdır. Kamu işlerinde söz sahibi olmalarıdır. İbn-i Macen. Yasin suresinde 10 türlü bereket vardır. Aç kimse okursa doyar, çıplak her bir kimse okursa giyinir, bekar okursa evlenir, korku içinde okursa emniyete kavuşur, masum olursa ferahlar, sefere çıkan bir kimse okursa seferinde Allah'ın yardımına mazhar olur. Bir şeyi kaybolan kimse okursa kaybettiğini bulur. Meyyite ölüye okunursa azabı hafifler. Susuz kalan okursa susuzluğu gider, hasta okursa şifa bulur. Bir kimsenin niyeti ahiret olursa Allah Celle Celaluhu onun darmadağınık olmuş işlerini bir araya getirir, yoluna koyar. Zenginliği kalbine yerleştirir. Kanaat duygusu verir. O istemediği halde dünya onun ayağına gelir. Bir kimsenin niyeti de dünya olursa Allah Celle Celaluhu onun işlerini bölük pörçük eder. Fakirliği onun iki kaşı arasına koyar. Fakirlik devamlı gözlerinin önünde durur. Dünyalık nimetler ise sadece Allah'ın ona takdir ettiği kadar verilir. Aşktır ki gerisi vesairedir. Kapına geldik, aşkı öğret bize ve aşkını ver yüreklerimize. Neden kalp Allah deyince titremiyor? Neden Muhammed Aleyhisselam deyince sızlamıyor? Çünkü günümüz gecemiz günahla geçiyor. Dünya artık günah deryasıdır. Nuh Aleyhisselam'ın tufanı gibi. Dostlarının gemisine binenler hidayete erer, kurtulur. Dimdik olacaksın, kalbin eğilecek. Allahu Teala kuluna çok fazla soru sormaz. Sadece şunu sorar. Ben senin neydim, sen kimin nesin? Doğu Türkistan ve Kudüs'te zulüm var. Ebu Mesud el-Bedri, her kim Bakara suresinin sonundaki iki ayeti Amener Resulü'yü okursa ona kifayet, ona yeter. Peygamber Rabbinden ne indirilirse ona iman etti. Müminler de hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberleri arasında hiçbir ayrım yapmayız dediler. Peygambere inandık ve işittik, boyun eğdik. Harikasın dediler. Allah kimseye gücünün ötesinde bir teklifte bulunmaz. Herkesin kazandığı yararına, herkesin yüklendiği de zararınadır. Hatmi Enbiya'da şu usul uygulanmaktadır. Bir Fatiha, 3 İhlas okunur. 100 adet selavat-ı şerife getirilir. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Rabbena zalamna enfusena ve in lem tağfir lana ve terhamna lenakunna minel hasirin. 500 adet okunur. Tekrar 100 selavat okunur. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Tekrar 100 selavat. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. 100 selavat. 4 peygamberin yapmış olduğu zikirler ne yapılır? Yapılmış olur.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kim zikirden bana dua için vakit bulamazsa dua edenlerden ona daha fazla veririm diyor Mevla. Kehf suresi 18. sure olup 110 ayettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim cuma gecesi veya günü Kehf suresini okursa o kişiye okuduğu yerden Mekke-i Mükerreme kadar ulaşan bir nur ihsan edilir. Ya Rafi, ismi şerifin ile dilediğini yükseltir ve aziz eder. Bir padişahı köle yapabileceği gibi bir köleyi de sultanlık tahtına çıkarabilir. Zilletten izzete terfi ettiren, düşeni kaldıran, dereceleri artırandır. Aziz kardeşlerim, tüm siyasi fikirlerin, partilerin miadı dolmuştur. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bekleyin ve görün. Her şey vaktine esir. Her vakitte nasibine, her nasipte Cenab-ı Allah'ın muradına esirdir. Bu bizim öngörümüzdür. Cenab-ı Allah en doğrusunu bilir. Dostlarım, kardeşlerim, az kelam çok mana. Ya Hak, insanı o kadar incinmesine rağmen ayakta tutan kuvvet Allah'a olan inancıdır. Ne oldu ise benimle oldu ve ne olacaksa benimle olacaktır. İmam Ali. Müslümanların neden Kur'an'dan geri kalmak istiyorlar biliyor musunuz? Kur'an'la onları yeniliyoruz da ondan. Mahmud Efendi Hazretleri. İman.